Bugün neden buradayız biliyor musunuz? Tamam. Evet diyenler bir elini kaldırsın. Şimdi birkaç tane evet diyenden neden burada olduğumuzu öğrenelim. Neden buradayız? Ne hakkımız var?
Çocuk hakları.
Çocuk haklarımız.
Sağlık hakkı.
Başka ne hakkımız var?
Hayır.
Sağlık. Sağlık hakkımız var. Güzel. Şimdi gelin biraz bu haklarımız neler? Böyle birlikte görelim. Sadece çocuk olduğunuz için devletlerin size vermiş olduğu haklar var. Devletler bir araya gelerek demişler ki onları koruyalım, bu haklara ulaşmalarını sağlayalım. Ne olursa olsun bu hakları elde etmek için elimizden geleni yapalım demişler. Bir kağıt imzalayarak kendilerini sorumlu tutmuşlar. Ne soracağım? Dişin mi ağrıyor? Öğretmenim, dişi ağrıyor. Sağlık hakkını sağlayabilir miyiz? Şu yüksek sesle söyle.
Aybars.
Çünkü senin kendini ifade özgürlüğün var. Aybars, söyle bakalım ne merak ediyorsun?
Oyun oynama.
Evet, oyun oynama hakkınız var. Teşekkür ediyorum. Emir, neyi merak ediyorsun ya da ne demek istiyorsun?
Atatürk çocuk hakları kurdu.
Evet, Atatürk çocuk haklarını en çok destekleyendi. Teşekkürler.
Biz gülersek dünya güler.